Cami vaazlarım, hutbelerim, ev sohbetlerim, konferanslar. İşte ben o gittiğim yerlerin hepsinde şunu ölçü almışımdır. Dünyalığa talip olmamak. Ücretimizi, ecrimizi Allah verir. Ondan daha büyük bir mükafat olamaz. Allah'ın verdiğinden büyük mükafat olamaz. Hani Allah Celle Celaluhu diyor ya وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Benim ayetlerimi, benim dinimi basit dünya menfaatleri karşısında satmayın. Hiçbir sohbetim için, hiçbir vaazım için, hiçbir konuşmam için kimseden bir kuruş ücret istemedim. Çünkü Allah'ın verdiği mükafat en üstün. Kur'an-ı Kerim'de Şuara suresinde peygamberlerin ağzından, değişik peygamberlerin ağzından sık sık tekrarlanan bir ayet var biliyorsunuz. Peygamberler hep diyorlar ki وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِيَ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Biz size dini anlatmaktan, İslami hizmetler yapmaktan, herhangi bu gibi hizmetlerden dolayı bir ecir, bir ücret istemiyoruz. Niçin yapıyoruz bunları? Allah'ın rızasını kazanmak için. Allah'ın rızası bize ecir olarak, ücret olarak, mükafat olarak yeter. Ne kadar hayrımız dokunursa, son nefesi vermeden Rabbim ne kadar bu video attırabilirse kalıcı olur inşallah diye düşünüyorum. Hayırlı olur inşallah. Biz kimseden ne bir ücret istedik ne de videolardan herhangi bir gelirim var. Bir kuruş bile geliri yok. Herhangi bir kişinin de bu yaptığımız işte bir sponsorluğu falan filan hiçbir desteği de yoktur maddi olarak. Dualar edilir, Allah razı olsun. Benim herhangi bir beklentim yok. Meşhur olma gibi bir şeyim de yoktur. Videoların atılması, yani değişik yerlerden izlensin diye Allah rızası için yaptığım için hiç kimseden işte efendim bana haber verin bilmem ne falan alıntılayamazsınız, işte her hakkı mahfuzdur falan, kul hakkı, öyle bir şey de yok ya. Yeter ki Allah rızası için faydalı olsun. İsteyen alsın kullansın yani. Şey etsin, kopyalasın, yapsın etsin ama yeter ki çarpıtmasın. Olduğu gibi güzelce şey yapsın. Yeter ki Allah rızası için faydalı olsun. Peygamberimiz diyor ki hayrun nas men yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı, insanların hayırlısı insanlara hayrı dokunandır diyor. Başka hadis-i şerifte de hayrun nas enfa'uhum linnas. İnsanların en hayırlısı en fazla hayrı dokunandır. Hedefimizdir. Rabbim nasip eylesin. Bir kişinin imanına mı vesile oluruz, hidayetine mi vesile oluruz? Veyahut da bazılarına faydalı mı oluruz? İşte o derdimiz. Bir kişinin imanına vesile olmak, لَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِيَدِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ مِمَّا طَلَعَتْ عَلَيْهِ الشَّمْسِ. Bir kişinin imanına, hidayetine, hakkı bulmasına vesile olmak, güneşin üzerine doğup battığı her şeyden, dünya ve üzerindeki her şeyden daha hayırlıdır hadis-i şerifi gereği. Ve hayırlı olmak, İnsanlara değişik yönlerden faydalı olmak derdimizdir. Bundan dolayı herhangi bir menfaatimiz, herhangi bir maddi menfaatimiz, dünya menfaatimiz yok ve beklentimiz de yoktur. Gönül istiyor ki dostlar abone olmayı artırsınlar. Hem kendileri abone olsunlar. Hatta nice dostlara soruyorum, abone misin? Değil diyor. Değilim diyor. Yani herhangi bir şey yoktur. Size getireceği bir külfet yoktur. Aboneliği tıklarsanız destek olmak için bu şeylerin çok izlenenlerden olması için orada abone ol tuşuna basılması bir. İkincisi de orada beğeni yeri var. Beğeni var, beğenmeme var. Beğeni tuşuna inşallah basarsanız beğeni sayısı artarsa iki. Üçüncüsü de işte çok görüntülenme, izlenme süresi falan. YouTube bunlara bakıyor. Eğer bunlar yeterince çok izlenenler grubuna girerse çok izlenenler sınıfına sokup teklif tavsiye ettikleri videolara sokuyorlar. Yani siz bir videoyu izlerken yan tarafında hemen tavsiyeler geliyor ya, şunlar şunlar. İşte oraya düşmesi için çok izlenenler, çok tıklananlar, çok abone olanlar veya çok beğeni alanları koyuyorlar oraya. İnşallah başkalarına da tavsiye ederse çok büyük hayır olur. Es-sebebü kel fail sırrıyla sebep olan o hayrı işlemiş gibidir. Kim bu dediğimiz şeyleri yapar, destek olursa böyle bir destek, abone yapma, beğenme ve tavsiye etme desteği, izleme desteği, böylece en büyük desteği yapmış olur. Sanki kendisi sohbet etmiş gibi, kendisi katkıda bulunmuş gibi, çekim yapmış işte atmış gibi YouTube'a. Yani her türlü çorbada tuzu bulunan herkes aynı sevabı alır. İslamiyet öyle diyor. Sebep olan o hayrı, o fiil işlemiş gibidir. Eddallu alel hayri kefaili başka hadis-i şerifte diyor ki, hayra sebep olan, yol gösteren, vesile olan o işi işlemiş gibi sevap alır diyor. İnşallah hep beraber sevap alalım. Minel men ilallah, ölene kadar da inşallah bunu bırakmayalım, devam ettirelim. Rabbim yardımcımız olsun. Rabbim hakka hizmet ettirsin, haktan ayırmasın. Amin, amin, amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.